Ayrılık çıktı ama. Yayına başlayınca bildirim yerine e-mail geliyor amına. Insta'yı takip et. Discord'a katıl. WhatsApp grubuna katıl. üç yerden bildirim atıyoruz. Bunlardan birini yap. Alırsın yayın bildirimini.
Cam in front of B.
Oğlum bu ne öyle tertemiz mousepad.
So about this one. Maybe going back now.
Nice.
One more B-link. I'm going back. One B-link. You need info, Reyna?
So use buff his shot tax.
Five seconds smoke.
A lot mid here.
Go pick together, Reyna. I go left swing.
Yeah.
Come, go.
Yeah.
Almost smoke mid.
Pushing B.
Nice, one more main at least. One lane, one main.
Her şeyimizi harcadık amına.
One is close, one is close here.
Niye reload yapıyorsun?
N T.
Oğlum mousepad fenaymış ananı s- Oğlum mousepad var ya. Akıyor lan.
İki güne batırırsın onu.
İki gün anasını sikeriz. Bir yanında beyti. Bir yanında hatta usulü zurna dürüm sosu.
Oh, wide here again.
Mousepad'i çok önceden aldım da kullanmıyordum, öyle duruyordu. Adamın attığı reload'a bak amına.
One here.
More.
One here.
Top mid, top mid. Top mid.
Kızın sesini yüz yaparmış.
One more.
One more, two more, last two short, fifty-five Omen.
No. Right.
Both, both here, both here.
Oğlum two more diyorum ya sala.
Heaven.
Aa biz yenilmişiz. Bu Omen'la oyna kazanırsın diyen kimdi? Aha gitmiş be. Stairs'a kurdu. Niye böyleyiz bilmiyorum.
Chat was middle.
One more in A main.
Chat is middle.
Three, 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 A short.
Ne diyorsunuz oğlum? Spike düşmüş. Omen mid'den lurk gelecek büyük ihtimal.
Mid, going uh, jet thing.
I spike.
One main.
Lo short last.
Ooh.
Nice.
Nice, Reyna, well done.
Çekilin yolumdan. Yolda.
B steps.
A short, A short.
Ee, adam flash patlattı gitti mi buradan ya?
Get them.
Someone mid, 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 mid.
Uh, two A main.
Niye her yerde smoke var amına?
Sova Joe.
Adamlar A giriyor. Mid'e smoke atmış. Amına kodumunun salağı.
One B link.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya Resulallah.
Uh, shoot, shoot.
Flash geliyor.
Uh, yet, maybe yet is low.
Biri top mid'de diye duydum ben.
One shot.
Görüş
Sova da
Yet.
sağlıyorum.
duymuş. Doğru. Defuse, defuse top mid.
Defuse, defuse, defuse. Okay, they're trolling.
Adam yetişir ki.
He's low, by the way. Wait.
It's coming, coming. Bıraksana salak. Yok abi ya.
What the f-
Bırak saklan adamını bekle değil mi?
Careful A short.
Nice.
Planting A.
Bomba. Güm.
Nice, we have Raze help here as well.
Maybe Gen. Yeah.
What?
O ne? yüz Jett. O ne
Main and Gen.
One main, one jet.
mesela? Hadi buyurun, hadi cevap verin mesela.
Görüş sağlıyorum.
Biri Cem, biri Under.
Öl.
Lost is main.
Odaklan Sova.
Ve beni Cypher vurmuş. O adam Under'daydı.
Yeah, actually, um, nice turn.
Last main dedi bir de, duydunuz değil mi?
Uh, I'm not gonna peek.
Yok ya, Riot bize diyor sen diyor Ascendant olacaksın diyor ya. Yapacak hiçbir şey yok yani. Vallahi hiçbir şey yok yapacak.
Mid. Mid link.
Dog here.
Adam oka göründü ya. Adam oka göründü ya. Ananı sikeyim ya.
İzini buldum.
Salaklık bende, niye çıkıyorum ki? Adam göründü, basacaklar oraya amına.
Mid.
It's true.
Gördünüz değil mi? B'den geldi, oka göründü.
Cypher's on B as well, actually.
Bomba!
Smoke on B.
Smokes here.
Nasıl öldüremedim onu ya?
Main.
Idiot.
Bomba dostum yolda.
Are they planting?
I have ult.
Yeah, planting.
Idiot.
Çanta yolda.
I'm gonna ult.
Geri sayım başladı.
The main, mark, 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 mark.
Daniel!
Care short, care short. One top mid, one, one more top mid.
Bomba.
Yeah.
Oh, top man.
Ya ben bir de bu salakları dinliyorum ya. Kel short falan diyorlar ya.
Also there.
Niye dinliyorum ki? Nasıl kırdılar amına?
Sağ ol biraz. Eğlenmeye hazır mıyız?
Yes, one twenty. Nice.
Ya enerjiyim diyorum. Güzel güzel yayın yapayım diyorum. Ananı avradını s- Arkası dönük shift yürüyen adamı nasıl vuramıyorsun maşallah ya. Lan body at lan bari.
No, make it low.
Ne noise make'ti, ananı sikerim senin şimdi.
Flashing.
Gözlerini kapatalım.
On the corner.
ninety nine.
Bomba.
Try to play back here. Nice,
Last C T.
Two flag.
I have a
C T last C T last. Kerplank diyor amına kodumunun çocuğu. Amına kodumunun beyinsizleri ya. Amına soktumunun oğlu ya. Beynini sikeyim, radarda göründü adam. Ben gösterdim radarda ya. Oğlum bu kadar aptal olunmaz ya amına koyayım. Ya bak bu, bu, bu harbi diyorum bak, bu seviye yok yani. Seviye bu, bilerek yapıyor herhalde yani. Bunun bir açıklaması yok amına koyayım ya. İki kişi kalmış. Biri radarda göründü, biri buraya bıçak vuruyor. Ananın amı lurk flank. Amına kodumunun çocuğu.
Flashing in.
One Jenny.
Gözlerini kapatalım.
I'm flashing.
Bomba!
I'm blind outside.
Güm.
Ah.
Rengarenk.
Ananı sikeyim seni.
One yes, one yes.
Take my vandal. Cem. Ananı avradını sikeyim. Vandal almaya gidemiyorlar. You guys really have problems, I think. Vallahi bak cidden Allah yardımcıları olsun ya. Şeyi atamamışız amına.
Bomba!
Çıkamadım. Amına koydum bunu, çok sartı slowladı beni lan. Böyle bir şey var mı ya? Ne slow? Bir şey slowladı beni lan. Gidemedim amına. Ölün ölün.
Hadi bakayım. Bomba.
Jett tek miymiş ama? Bro is lane.
Ay ay.
Aptala bak ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananı sik.
Çanta yolda.
Attığı smoke. Very good smoke bro. Thank you. Aa, gördünüz mü attığı smoke? Smoke attı diye çıkayım dedim. Smoke'a bak. Ya arkadaşlar, evet yanlış attım ultiyi. Evet. Korktum. Evet, adam çıkıp beni vurur diye korktum. Gel bunlarla oyun oyna. Adam lane'e dash attı. Şaraba, wine'a pardon. Adam buraya plant almaya çalıştı. Yani gelin bu ruh sağlığında oynayın.
Tarek gitti.
Hadi buyurun yani.
Derin bir nefes.
Gelin oynayın. Buyurun.
İleriyi tarıyorum.
Gelin oynayın bu ruh sağlığında.
Jet low.
Hadi. Şerif atıp şerif alıyor adam.
Drone gönderiliyor.
Benimki büyülü amına koyayım. Benimkini al.
Şok oku.
Cypher iki eldir B'ye kuruluyor. Ee, bonus da A kuruldu.
Görüş sağlıyorum.
Close right.
Adamları var solunda.
One, one behind.
Attığı oka bak. Omen'le oyna abi kazanırsın. üç on dört Omen. Smoke atmayı bilmiyor adam. Geçen maçki Omen de bilmiyordu smoke atmayı. Gördünüz değil mi? Heaven'a smoke attı diye çıktım, herif buraya atmış smoke.
Siz fazla düşünmeyin.
Görüş sağlıyorum.
Bomba! Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Evet. Adamın kucağına sekiz canla düştüm. Abi renk söylesene, oje süreceğim. Ben ne bileyim agam, oje moje. Sür bir şey işte.
Tamam. İleriyi tarıyorum. Kaçış yok. O kadar.
Sizleri bu eloya kim getiriyorsa Allah onların belasını versin ya. Vallahi. B G yazıyor bir de. Ya şurada cam sil var. Ya böyle cam sille geliyorum ya göz göze. İçsem şurada gitsem falan mı? Ya anlatamıyorum artık ya derdimi amına koyayım. Ha gözümün önünde cam sil. Aha bak diyorum ya şunu içsem mi amına koyayım ya. Oyunda kelebeği görüyorum böyle.
Hayır.
Sokasım geliyor kendime yani. Bu kadar olmaz ya. Tamam bu bir oyun eyvallah.